Merhaba, bugün çocuk yogası dersinde seninle iki yere yolculuk yapacağız. Bunun için yavaşça gözlerini kapat, bir kelebek hayal et. Bu kelebek hangi renk? Bir bak bakalım. Kanatları büyük mü? Üstünde benekler var mı kanatların üzerinde, bir hayal et. Ben rengi tuttum, hayal ettiğim kelebeğinin rengini belirledim. Beneklerinin ne renk olduğunu belirledim. Hadi sen de belirle. Burnundan derin bir nefes al. Nefes verirken gözlerini arala. Şimdi bacaklarını tek tek öne doğru uzat. İyice bir rahatlasın, bir bacaklarını silkele. Yavaş yavaş tek tek bacaklarını kendine doğru çek. Yavaşça bacaklarını yanlara doğru açarken ayak tabanlarını iyice birleştir birbirine. Kelebeğin kanatları için o kanatları çırpacağız. Avuç içlerin ayak bileklerinde. Böyle rahat mısın bir bak. Ayaklarını kendine uzaklaştırabilirsin. Böyle kalabilirsin ya da ben böyle rahatım ama birazcık daha ayaklarını kendine yaklaştırabilirim diyorsan, burada rahatım diyorsan yaklaştırabilirsin. Ben bu şekilde rahatım. Şimdi kelebeği ilk önce birinci yolculuğuna götürmek için burnumuzdan nefes alacağız. Sonra kanatlarımızı 5 kere çırpacağız. Şimdi burnundan nefes al. Çırp kanatları. 1, 2, 3, 4, 5. Geldin. Yavaşça elini yana doğru aç. Bir kanadını kapat. Diğer kanadını aç iyice geldiğin yerde. Şimdi diğer yolculuk için yavaşça yüksel. Kanadını tekrardan aç. Ellerini yerleştir ayak bileklerine. Burnundan derin nefes al. Diğer yolculuk için başla kanatlarını çırpmaya. 1, 2, 3, 4, 5. Geldin. Diğer elini koy. Kanadını kapat. Aç diğer kanadını bir aç, gökyüzüne bir bak bakalım nasıl, böyle bir rahatlasın iyice. Şimdi eve dönmek için yavaşça yüksel. Kanadını aç. Ya tut. Ayak bileklerinden hazır mısın? Bu sefer 10 kez kanatlarımızı çırpıyoruz ve yolculuğumuz başlasın. Burnundan derin nefes al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yavaşça dizlerini evine geldin. Dizlerini kapat. Bacaklarını öne doğru uzat ve bacaklarını silkele. İyice rahatlasın. Sonra bir bağdaşa gel. Eller dizlerin üzerinde. Burnundan derin bir nefes al. Ağzından boşalt. Ellerini birleştir göğsünün ortasında. İlk önce kendine teşekkür et. Ben de sana teşekkür ederim bugünkü yoga dersime katıldığın için.